Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde SAĞTUR bölgesindeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil dört oda, bir salon, ayrı mutfak, dört banyo, dört W C'den oluşan, aynı zamanda özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu. Sinan kardeşimin eline sağlık. Dış cephesi mümkün olduğu kadar güzel çekmeye çalışıyor. Sizlere daha rahat güzel bir e, çekim yapabilmesi için değerli arkadaşlar. Ben binanın yan cephesinde durdum değerli arkadaşlar. Tamamını kadraja alalım anlamında. Gerçekten çok kaliteli bir villadan bahsediyoruz. Çok güzel bir villadan bahsediyoruz. Peki denize mesafesi ne diye sorarsanız değerli arkadaşlar, beş yüz metre. Denize, plaja, halk plajına beş yüz metre mesafedeyiz. Yola cepheyiz. Görmüş olduğunuz panjurlu kapı değerli dostlar otopark alanımız. Tabi hemen yan tarafında da yaya giriş kapımız. E, aracınızdan kumandalı sistemle bastığınızda aracınızda park edersiniz. Yaya geldiğinizde de mevcut kapımızı açar direkt içeri girebiliyoruz. Tabi hemen e, içeri girdiğimizde çok güzel bir yüzme havuzu. Yani e, beş metreye üç metre toplamında on sekiz metrekare bir yüzme havuzumuz var değerli arkadaşlar. Tabi bitmiş. E, araba yerimiz burada. Tabi hemen şöyle çim alanımıza da bir bakalım. Aynı zamanda dış cephesinden de bahsetmek istiyorum. Dış cephesi tamamen dekoratif sıvayla yapılmış. Yani Dalmaçya malzemeleriyle e, ses ısı izolasyonu yapılmış. Dolayısıyla e, üstüne de e, hazır e, dekoratif sıva yapılmış. Aynı zamanda grenli boyayla boyası yapılmış. Dolayısıyla grenli boya uzun ömürlü. Yani normal boya işte bir yılda atıyor. Malumunuz sahil kesimindeyiz. Ama grenli boya, grenli boya iki yıl ömrü daha fazla. Tabi ısı pompası yerimiz burada. Şimdi evimizin içerisine girelim. Hep beraber güzel bir şekilde inceleyelim. Bölgenin en geniş villasından bahsediyoruz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar bizi çok güzel bir hol karşılıyor. Gördüğünüz üzere çok güzel bir koridor alanımız var. Tabi çelik kapıyı kapatayım. Ee, yüklenici firmayla konuştum. Yani şu kadar güzel bir villa yaptım. Buraya bir vestiyer alanı olsun dedim. Abi siparişi verildi. En kısa zamanda gelecek. Gördüğünüz bu duvara da vestiyer alanımız olacak. Yani üstünüzü başınızı burada ayakkabınızı çıkarıp asabilirsiniz. Giriş kısmında Sinan kardeşimden ricam çok da geniş güzel bir banyo alanımız var. Gördüğünüz gibi duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı vesaire son derece güzel. Şimdi ben salon kısmına geçmeyeceğim. Önce mutfak kısmına geçmek istiyorum. Çünkü hanımların en çok merak ettiği mutfak. Çok geniş bir mutfağa sahip. Yaklaşık on beş metrekare değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çizilmeyen malzemeden yapılmış, lake malzemelerden antresit renginde kulpları yapılmış. Çok güzel bir mutfak dolabı. Çiçek desenleriyle, desenleriyle de İki dolabı fayans. Tabi set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, siyah granit evyemiz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı. Tabi aynı zamanda mutfağın içerisinde de televizyon sistemleri, kalorifer petekleri, mutfaktan dışarıya çıkış için sürgülü kapı hakikaten çok güzel. Burayı anlattık. Salon kısmına varmadan merdiven altında ne yapmış arkadaşımız? Merdiven altında şu anda çamaşır makinesi vesaire yerini hazırlamış. İstenilirse küçük bir dolapla kapatıp orayı da çamaşır makinesi olarak kullanabiliyorsunuz. Tabi salon kısmına geldiğimizde yüz yirmi altmış porselen seramik var. Gördüğünüz gibi gayet de güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Süpürgelikleri yine seramikten siyah renk. Tabi tavan gene alçı çalışması var, çok güzel. Havuz alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. E, otomatik panjur sistemlerimiz var. İki tane e, penceremiz var burada. Yerden yüksek bir şekilde yapılmış. Kapı tarzında. O da çok güzel bir şey almış. Televizyon ünitesi Sinan kardeşim benim bulunduğum yere gelirse son derece güzel modern bir televizyon sistemi e, ünitesi yere yapılmış. Led ışıklarımız beyaz, çok klas lambalar avize tarzında düşünülmüş. Aydın Didim Hisar Mahallesi SAĞTUR bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. Çok güzel bir villa, çok geniş bir villa. Villanın fiyatını tekrar tekrar söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. yedi milyon yedi yüz bin Türk yedi milyon yedi yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Triplex villa. Yukarı çıkacağız. Alın kısımları siyah üstü, alacalı güzel basamaklar, granit basamaklar, sensörlü spot lambalar, e, tabi aynı zamanda kare korkuluklarına mevcut. Gerçekten güzel bir evden bahsediyoruz. Bu yukarıya çıktığımızda güzel bir sahanlık alanımız var. Odam, e, odanın bir tanesi giyinme odalı değerli arkadaşlar. Hemen giriyoruz içeriye. Çamsanı laminat parkasıyla inanılmaz büyüklükte otuz metrekare bir yatak odası değerli arkadaşlar. Varyen şeklinde yatak başları, alçıdan nişler yapılmış, led ışıklar verilmiş, gerçekten güzel. Ön taraf caddeye cephe sürgülü kapı verilmiş değerli dostlar. Aynı zamanda odanın içerisinde de normal bir balkon alanımız var. Bu odamız hem ebeveyn banyolu hem giyinme odalı. Giyinme odalı girdiğimizde hemen Sinan kardeşimle beraber giyinme odasına geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, şu anda dolaplar yok. Buraya e, U şeklinde dolaplar gelecek. Yani giyinme odası olarak U şeklinde e, şeyler gelecek, dolaplar gelecek. Ebeveyn banyo demiştim. Banyomuzda hemen gördüğünüz üzere karşı tarafta açık renk seramikler kullanılmış. Gerçekten kaliteli bir şekilde yapılmış. E, gerek duşakabini, Hilton dolabı, tuvalet alanı, hemen karşı tarafta da çamaşır makinesi yeri ve termosifon yerinde düşünülmüş. Aynı zamanda kamera kayıt sistemleri de bu gördüğünüz yerde. Tabi e, birinci odamız bu şekilde dört artı bir demiştim. Hemen e, ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gene alçı çalışması son derece modern bir şekilde yapılmış. Varyen şeklinde.
Tabi burada ışık aydınlatma için Fransız balkonumuz var. Gördüğünüz gibi açmadım, kapatması da zor olur. Zamanımız yok değerli arkadaşlar. Gayet geniş kullanışlı bir e, odadan bahsediyoruz. Sinan kardeşim ebeveyn banyolu demiştim. Banyonu da bir kameradan gezdirirse çok iyi olur. Elimizden geldikçe her köşesini tanıtmaya çalışıyoruz. Yani müşterinin aklında hiçbir soru işareti bırakmamaya çalışıyoruz. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Yani birinci katımızı tanıttık. İki banyo, iki ebeveyn banyomuzu. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Merdiven kovanda gene led ışıklarımız var. Sinan kardeşim kadrajı aldı mı bilmiyorum. Mavi led ışıklar, kare korkuluklar. Tabii iki tane yatak odamız var burada. Yukarıya çıktığımızda sağlık alanımız var. Terasa çıkış için sürgülü kapımız var. Tabii biz terasa çıkmayacağız şu anda. Hemen üçüncü yatak odamıza geçelim. Üçüncü yatak odamız gerçekten geniş odalar değerli arkadaşlar. Vavyen şeklinde gene alçı dekorasyonla nişler yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Işık aydınlatma için gene Fransız balkonumuz söz konusu. Üçüncü odamız bu şekilde. Biraz acele ettim. Hakikaten evi gez gez bitmiyor değerli arkadaşlar. Çok geniş bir ev. Şimdi e, tabii e, dördüncü banyoya bakmak istiyoruz. Dördüncü genel banyo bu. Değerli arkadaşlar hemen Sinan kardeşim kameradan gezdirsin sizlere. Dördüncü banyomuz da bu şekilde. Hem duşakabini, antre renginde Hilton dolabı ve tuvalet alanı mevcut. Şimdi dördüncü yatak odasının içerisindeyiz. Odalar gerçekten bugüne kadar gezdiğimiz bütün e, villalarda en geniş odalara sahip olan bir villadır değerli arkadaşlar. Aydın Didim SAĞTUR bölgesindeyiz. Yani Hisar Mahallesi SAĞTUR bölgesindeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, ebeveyn banyolu, giyinme odalı bir villadan bahsediyoruz. Terassız olur mu? Elbette olmaz. Şimdi teras kısmına çıkalım. Gördüğünüz üzere burada e, terasın üstü kapalı bir alanımız var. Buraya mutfak tezgah yerleri düşünülmüş değerli arkadaşlar. Yani istenilirse buraya bir mutfak tezgahı, elektrik dizaynı yapılmış, pis su ve temiz su giderleri hazırlanmış güzel bir şekilde. Terasta e, bordeks malzemeden e, pergülesi yapılmış. İstenilirse burayı cam balkonla kapatabilirsiniz. Yaşam alanı yapabilirsiniz. Ama gerçekten çok büyük bir ev. Bence hiç kapatmaya da gerek yok. Değerli arkadaşlar hemen kısaca videomuzu bağlayacağız. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. SAĞTUR bölgesindeyiz. Denize sadece ve sadece beş yüz metre mesafedeyiz. Bugün sizlere dört oda, bir salon, ayrı mutfak, özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli, ebeveyn banyolu, giyinme odalı güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak biz bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Fiyatını da tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı yedi milyon yedi yüz bin Türk lirası. Pazarlığa açığız. Didim sınırları içerisinde bir gayrimenkulünüz varsa takasa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.